Herkese selam. Bugün sizlerle mezun senem boyunca nasıl çalıştığımdan ve T Y T'de on bir bin, A Y T'de ise otuz beş bin gibi bir dereceyi nasıl elde ettiğimden bahsedeceğim. Bana çok sorulan sorulardan aslında seçmeye çalıştım. Biraz da soru cevap videosu tarzında olacak. Genel olarak ama mezun senemde neler yaptım, bunlarla alakalı merak ettiğiniz bir şey varsa bu videoda onun yanıtını bulabileceğinize inanıyorum. Eğer bu videoda söyleyeceklerim dışında merak ettiğiniz ekstra bir şeyler olursa yorumlara bırakabilirsiniz. Başka bir video çekersem belki orada onlara da yer vermeye çalışırım. İlk olarak ne zaman çalışmaya başladım ve kaç nette başladım, bunlar çok sorulmuş. Netlerimi ben çok hatırlamıyorum ama e, ekran görüntüsü aldım ben bütün programımı ve netlerimi mezun olduğumda. Copilot'ta biz Excel'de bunların düzenli bir şekilde dosyalarını tutuyorduk. Ben de dosyam silinmeden önce, çünkü mezun olduktan sonra dosyalarımız siliniyor. Dosyam silinmeden önce hepsini ekran görüntüsü aldım. Her ay ben neler yapmışım bunları da aslında paylaşabilirim ilerleyen zamanlarda. Hatta ilk bir haftalık programım nasıldı onu da ekrana koymaya çalışırım bir fikir edinmeniz açısından. Ben Ağustos'un ilk haftası başlamıştım çalışmaya. Ayın kaçıydı gerçekten hatırlamıyorum. seksen civarlarında bir net yapmıştım ilk T Y T denemem ama çapın bir denemesiydi. Ve Türkçem beklediğimden bayağı kötü gelmişti. Uzun zamandır deneme çözmüyordum, test çözmüyordum, paragraf çözmüyordum. Bundan dolayı bir gerileme vardı açıkçası. Matematiğim çok iyi gelmişti diye hatırlıyorum ve bu beni gerçekten çok motive etmişti. Matematik her zaman benim güçlü yanım oldu aslında ve sınavda mesela çözme sıram da aslında biraz buna bağlıydı. Matematikten başlıyordum ben mesela. Hatta yeri gelmişken bunu da söyleyeyim, çözme sıramı merak edenler de oluyor. Matematik, fen, sosyal, Türkçe yapıyordum ben. Türkçeyi en son çözüyordum. Yani birçoğunuza belki bu videoyu izleyenlerin yüzde doksan dokuzuna hitap etmeyecek bir çözme şekli. Sınavda beni diri tutmayı en çok sağlayan çözme yöntemi buydu. Benim güçlü yanım matematik ve fen olduğu için ben onlardan başlıyordum. Güçsüz olduğum tarafımdan başlayınca hani güçlü olduğunuz yanınızı sona bırakın. Zaten bir şekilde süreniz az kalsa onda siz güçlü olduğunuz için yetiştirirsiniz. Bazı insanların böyle bir algısı var ve böyle düşünüyor. Yani böyle düşünenlere de saygı duyuyorum. Buna göre kendine bir çözme şekli belirlemiş olanlarınız da olabilir. Ama ben ilk başta biraz böyle düşünerek aslında matematiği ve feni sona bırakıyordum. Normal çözme sırasıyla çözüyordum. Türkçe, sosyal, matematik, fen şeklinde. Ama bunun bana iyi gelmediğini fark ettim. Belli bir kalıbın içerisine kendimi sokmaktansa birkaç tane farklı çözme stili denedim. Ve matematiği başa alınca aslında çok daha iyi olduğunu fark ettim benim için. İlk başladığımda Türkçem çok iyi gelmiyordu zaten. Ama e, matematik sona kaldığı zaman matematikte okuyamadığım, göremediğim bir sürü soru oluyordu. Bundan dolayı ben matematiği öne almaya karar verdim. Matematiği öne alınca fark ettim ki Türkçemde çok bir değişme olmadı. Bir iki netlik bir düşüş tabii ki oldu sona koyduğum için. Ama öyle aman aman bir değişme olmadı ve netim bayağı yükseldi, genel netim. Çünkü matematikten hiç boşum kalmıyordu. Bütün sorulara bakabiliyordum. Benim güçlü yanım o olduğu için aslında ondan başlamam gerekiyormuş. Ben biraz kendim için bunu keşfetmiştim. Ve bu çözme sırasını ben aslında e, Nisan'da falan sanırım kendime uyarlamıştım ve böyle keşfetmiştim. Bu aslında bir risk bence. Çünkü çok uzun süre boyunca ben normal sırayla çözmüşüm. Bir anda diyorum ki matematiği öne alayım, sonra feni alayım falan.
Bu bir risk aslında. Bu arada benim çözme sıramı değiştirmemi sağlayan bir tane dönüm noktası oldu. O da M S Ü sınavı. M S Ü sınavında benim geometriden çok fazla boşum kaldı ve aslında ben o M S Ü sorularını M S Ü sınavından bir ay sonra tekrar çözdüğümde geometrinin ne kadar da yapılabilecek düzeyde, yani en azından benim için yapılabilecek düzeyde olduğunu fark ettim. Bundan dolayı gerçekten bayağı üzüldüm ve normal sınavda bunu yaşamamak için ben çözme sıramı değiştireceğim dedim. Hiç pişman olmadım ve iyi ki böyle yapmışım diyorum. Sizin şu an gerçekten önünüzde çok büyük bir zaman var. Kendinize bir eksikliği fark ediyorsanız illa yani bu M S Ü sınavında fark etmek zorunda değilsiniz. Bir denemeye girince kendinize bir eksikliği fark ediyorsanız, örneğin benim gibi matematikte çok fazla boşunuzun kalması gibi. Bununla alakalı farklı bir kombinasyon, farklı bir çözme şekli deneyebilirsiniz. Çünkü ben mesela branş denemesi matematik çözdüğümde çok daha iyi netler yaptığımı fark ettim ve bunu genel denemeye yansıtamadığımı fark ettim. Aslında biraz bu yüzden değiştirmek istemiştim sıramı da. Dershaneye gittim mi ve nasıl ilerledim? Bununla alakalı çok fazla soru geliyor. Ben dershaneye gitmedim ve çok tavsiye de etmiyorum açıkçası. Tabii ki bu kişiden kişiye göre değişen bir şey. Yani sizi tamamen tanımadan gidin veya gitmeyin kesinlikle diyemem. Ben kendimi tanıyordum ve gitmememi, karar vermemi sağlayacak şeyler şunlar oldu aslında. Yakınlarımda çok iyi bir dershane yoktu ve ben çok fazla yol gitmek istemiyordum. Birinci sebebim bu. İkinci sebebim, ben geçen sene okulda ilerledim ve bizim okul dershane mantığına geçmişti biraz aslında. Ve başarısız oldum yani ben o sistemde. Bundan dolayı tekrar bir dershaneye gidip yine okuldaki gibi, yani on ikinci sınıftaki gibi e, hazırlanıp yine yakın bir sıralama yapmak istemedim aslında on ikinci sınıfta yaptığım sıralamaya. Biraz ben açıkçası mezun senemde sosyal ortamlardan uzak durmaya çalıştım. Çünkü bu beni kötü etkilemişti on ikinci sınıfta. Arkadaşlarımla bir arada olmak. Dershaneye gitsem muhtemelen oradan kendime arkadaş bulacaktım ve belki de bu kadar çalışamayacaktım. Dershanede sizin seviyenize hitap etmeyen bazı derslere de girmek zorunda kalabiliyorsunuz bazen. Veya mesela dershaneye gidiyorsunuz ama matematik hocasını beğenmiyorsunuz diyelim ki. Ama oraya o parayı vermiş oluyorsunuz ve parasını ödediğiniz için aslında içinizde böyle bir gitme hissiyatı oluşuyor. Bu benim pek hoşuma gitmeyen bir şey. Çünkü YouTube'da mesela açıp izleyebilirsiniz. Hem ücretsiz bir şekilde yararlanabiliyorsunuz. Hem beğenmediğiniz bir hocayı izlemek zorunda değilsiniz. Değiştirip başka bir hocada izleyebilirsiniz. En azından belli başlı tıkandığınız noktalarda belki özel ders desteği alabilirsiniz. Ben özel ders de hiç almadım. Ama alabilirsiniz yani. Bu bence olumsuz bir şey değil ama dershanelerin şu anki bu sistemi bence herkese hitap etmeyen bir sistem. Ben tamamen kütüphanede kendi kendime çalışarak YouTube'daki hocalarla, yani herhangi bir platformda kullanmadım. Ve gerçekten çok memnunum. on ikinci sınıftaki halime göre çok daha iyi çalıştığımı, çok daha fazla çalıştığımı düşünüyorum. Bu sınav sistemi bence birazcık üzerine ne kadar düştüğünüz ve ne kadar çalıştığınızla alakalı. Yani dershaneye gittiniz mi gitmediniz mi bunlarla alakalı değil. Tamamen bence ne kadar emek verdiğinizle alakalı. Ben Copilot'tan koçluk aldım bu arada. Koçluk da tavsiye ederim almanızı. Özellikle bir dershaneye gitmiyorsanız tamamen başıboş olmak bence kötü bir şey. Maddi imkanlarınız el veriyorsa bir yerden bir danışmanlık koçluk almanızı tavsiye ederim.
Copilot'tan aldığım için orayı tavsiye edebilirim. Çünkü tanıdığım bütün danışmanlardan gerçekten çok memnun kalmıştım. Bunun dışında Copilot'tan ben denemeler de almıştım yine. Bütün denemelere katıldım, hatta bir iki tane sanırım katılamadığım oldu. Onun dışında aksatmadan katılmaya çalıştım. Bir de mezun olduğum okulda ekstra kurumsal denemeler yapılıyordu. Onlara gidiyordum. Özde bir vesaire oluyordu. Onlara gidiyordum mesela. Neredeyse her hafta bir tane denemeye giriyordum okulda. Benim tavsiye edebileceğim iki şey, bir tanesi danışmanlık, koçluk almak. İkincisi de herhangi bir yerden bir deneme alıp en azından böyle bir dershane ortamında girerseniz o daha iyi olabilir sizin için. Bir dershaneyle anlaşıp sadece deneme paketi alabilirsiniz. Bu denemeler size yetersiz gelmeye başladığında online bir deneme paketi alabilirsiniz. Örneğin Copilot'tan, yeniden Y K S'den. Ben bunları kullandım mezun senem boyunca. Gerçekten gayet güzel denemeleri oluyordu. Ortalama kaç saat çalışıyordum? Bunu da merak ediyorsunuz. Bunun bir ortalaması yok benim için. Çünkü bazı günler hiç çalışmıyordum. Bazı günler on iki on üç saatlere çıktığım da oluyordu. Son düzlüğe girdiğimde gerçekten çok güzel bir düzen tutturmuştum ama başlarda bu düzeni tutturmak biraz zor. Aslında derece öğrencilerin, yani benden çok çok daha iyi yapan öğrencilerin farkı bence bu oluyor. En başından itibaren çok güzel düzen tutturabiliyorlar kendilerine. Daha erken düzenimi tutturabilsem çok daha iyi olabilirdi bence. Bu yüzden size tavsiye edebileceğim bir diğer şey de bu olur. Son olarak söylemek istediğim bir de şu var. Netlerinizde dalgalanmalar, oynamalar tabii ki olabilir. Bu gerçekten ama gerçekten çok normal bir şey. Benim de netlerimde çok fazla dalgalanma oluyordu. Bir gün yüzün üzerinde yapıyordum. Sonra bir gün yetmişlere falan düşüyordum. Yani bu gerçekten normal bir şey. Bunun normal bir şey olduğunu ben kendimi ikna edemedim uzun bir süre ve bu beni psikolojik olarak bayağı zorladı. Ama kendinizi psikolojik olarak nasıl bu tarz şeylere biraz daha alıştırırsanız ve normal hissetmeye başlarsanız o zaman aslında size başarı geliyor. Ben bunu fark ettim. Çünkü ne zaman netlerimi takmamaya başladım, ne zaman kendimi böyle sınavlara doğru düzgün verebilmeye başladım, o zaman benim netlerim gerçekten çok fazla artış gösterdi. Mesela A Y T sınavı çok oynamaz diyor herkes net olarak. Ama benim A Y T sınavım da gerçekten çok oynuyordu. iki bin yirmi sınavında mesela yetmiş net yapmıştım. Ee, ama onun dışında mesela bir sonraki gün denemeye giriyordum. kırklarda bir şey yapıyordum. Hani A Y T biraz daha bilgi odaklı olduğu için T Y T'nin oynaması biraz normal ama A Y T'nin o kadar oynaması biraz normal değil düşüncesi olabiliyor insanlarda. Ama ben de oynuyordu yani ve bir denemeden çıkıyordum. kırk elli falan yapıyordum A Y T'de. Diyordum ki hani benim hedeflediğim şeye asla yakın değil. Üzülüyordum yani, ne yapacağım falan diye düşünüyordum. Kesinlikle bu şekilde karalar bağlamayın. Çünkü normal bir şey. Ben aynen yaşadım ve A Y T'de ne kadar çok soru gördüğünüz, ne kadar çok bilgi edindiğinizle alakalı. Yani bildiğiniz şeyi çıkarsa yaparsınız. Tamamen böyle bir sınav A Y T. T Y T'de kendinizi çok iyi yönetmeniz gereken bir sınav. Bu yüzden kesinlikle hiçbir şeyde karalar bağlamayın. Çok kötüyüm, düşüşe geçtim falan diye düşünmeyin. Eksiklerinizi gözden geçirin, denemelerinizi çok güzel analiz edin. Bence başarı bu şekilde size gelecektir. Yani emek veren herkesin ben bir şekilde bir yerde bir şeye ulaşacağına ve mutlu olacağına inanıyorum. Benim sene başında hedefim bu değildi. Bundan çok daha iyisiydi. Ama şu an gerçekten gayet memnunum. Hatta bazen diyorum ki kendime, mesela ben ODTÜ'de okumak istiyordum ve yirmi yirmi beş bin gibi bir net yapsaydım ODTÜ'de gıda mühendisliği büyük ihtimal yazmazdım yani puanımı çok heba ediyor gibi olacağım diye. Ve bu yüzden belki de ODTÜ'de okuyamazdım. Bu benim içimde hep kalacaktı ve üzülecektim. Yani bilmiyorum, böyle şeyler düşünüyorum. Sonra diyorum ki kendime nasip olan buymuş yani. Umarım çok mutlu olurum. Yani çok mutlu olacağımı düşünüyorum. Şu an içim gerçekten çok rahat yaptığım tercihten dolayı. Siz elinizden geldiğince emeği gösterin. Bir şekilde bir yol çizeceksinizdir kendinize. Birinci senenizde kötü bir sonuç elde etmeniz hiçbir şeyin sonu değil. Tekrar deneme şansınız var sonuçta ve neleri yanlış yaptığınızı düşünüp bunları gözden geçirip kendinize çeki düzen verip ikinci senenizde çok daha iyi bir derece elde etmeye bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve aşağıdan kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen. Ben ders ders nasıl çalıştığımı ve hangi kanalları önerdiğimi, hangi kaynakları önerdiğimi vesaire Instagram'da veya TikTok'ta paylaşacağım sanırım. Instagram ve TikTok ismimi de ekrana bırakmış olurum. Takip edebilirsiniz beni oralardan da. Umarım severek izlemişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.